Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli mümin kardeşlerimiz, Allahu Teala inşallah sizleri beratını almaya gelen kullarından ve o beratını almaya gelip de alanlardan eylesin inşallah. Çünkü Allah sebep arar vermek için. Şimdi hani cimri insan vardır ya, cimri vermemek için bahane arar ama Rabbim vermek için. Kul yeter ki bir şey yapsın. Mesela şu an siz buraya geldiniz. Bu bile bir taleptir. Ya Rabbi ben adayım diyorsunuz. Ben istiyorum. Çünkü Allah isteyene veririm diyor. Berat. Gecemiz berat gecemiz. Elhamdülillah. Allah vermeyecek olsaydı bildirmezdi. Rabbim bağışlamak istiyor. Hatalarımız var, kusurlarımız var. Bilerek ya da bilmeyerek. İstersen dağlar kadar olsun. Yetmedi. Denizler kadar olsun. Okyanuslar kadar olsun. Yaşından daha çok aldığın nefes kadar günahın olsun. Olabilir. Ne yapalım? Nefsine uymuşsundur. Olabilir. E zaten Rabbimin mağfireti böyle olan kullar için. Ne diyor Allahu Teala? Zümer suresi ayet elli üç. Bismillahirrahmanirrahim. Ey nefislerine karşı haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Allah böyle haber verdi. Bu bir müjde değil mi? Ne kadar büyük bir müjde. Yani bir insan hata yapar birisine karşı, onu siler. Rabbim silmiyor. Ne kadar hata yaparsa yapsın. Şunu unutmasın bir kardeşimiz. Günahları belki aklına geldikçe başı öne eğiliyor. Utanıyor. Belki Rabbimin huzuruna varıp ellerini açmaya da utanıyor. Yani böyle günahlar bile işlemiş olsa diyoruz. O insan şunu düşünmeli. Benim günahlarım ne kadar ki? Rabbimin affı, merhameti benim günahlarımdan daha büyük. Bir esnaf kardeşe uğramıştım. Şu bizim bölgede. Namaza çağırıyorum, gelmiyor. Bir, iki, üç. Dedim ki, hayırdır dedim yani. Senin namaza gelmene engel olan bir sağlık sorunun var. Gel dışarıda söyleyeyim dedim. Çıktık. Genç bir kardeşimiz. Maddi imkanları yerinde, güçlü, kuvvetli. Her türlü imkanı var.
Dedim hayırdır? Ya ben aslında geleceğim de dedi. Utanıyorum. Niye? Allah'tan utanıyorum. Kardeşim neden utanıyorsun ki? Ya ben bazı günahlar yapıyorum. Söylemek ister misin dedim. Ben içki içiyorum dedi. Hmm. Başka var mı? E ben işte şans oyunları falan onlar da oynuyorum. Başka? Ben dedi hovardalığım da var benim dedi. Başka? Daha ne olsun dedi şimdi. Dedim ki kardeşim sen bu günahları işlemekle günah işlemiş oluyorsun. Ama Allah'ın davetine gel. Gelmediğin zaman başka bir günah işlemiş oluyorsun. Ve sen bu günahların var diye Allah'a dönmüyorsan, sen Allah'ın rahmetinden, bağışlamasından ümidini kestiğin için senin yaptığın bütün günahların hepsinden daha büyük günahın senin budur. Daha büyük günahtır. Allah beni bağışlamaz derse bir insan, bu sözü yaptığı günahlardan daha büyüktür. Hazreti Ali radıyallahu anh'a gelmişti böyle birisi. Dedi ki ya Ali ben bazı hatalar yapıyorum dedi. Tamam tevbe et dedi. Ama daha evvel tevbe etmiştim ben yine yaptım dedi. E tamam yine tevbe et. E, ya yine yaparsam dedi. Bak pazarlık yapıyor. E yine tevbe et. Ne dedi biliyor musunuz o insan? Ya ne diyorsun sen dedi ya. Dalga, dalga mı geçiyorum ben Allah'la dedi. Böyle tevbe, tevbe, tevbe. Bak kendisi patladı. Hazreti Ali'nin verdiği cevap şu. Bana bak dedi. Sen o dediğin günahları yapmaktan bıkarsın. Ama Allah'tan af diledikçe Allah seni affetmekten bıkmaz. Cümle yeterli mi? Allah bıkmaz. Yeter ki sen Rabbine el açmayı bil. İstiğfar et. Bu gece istiğfar gecesidir. Estağfurullahel azim ve etubu ileyh. Niye? Çünkü gecemizin adı bu. Yani beratı kim ister? Örnek veriyorum. Okula diplomayı kim ister? Okula önce üniversiteye kazanmış, kayıt olmuş, bir, iki, üç, dört yıl devam etmiş. E artık bitti yeter. Diplomamı alayım. Onun hakkıdır.
E peki Berat cezaevinden çıkış, yani af oldu. Tamam. Beratını aldı, tamam artık. E demek o suç işlemiş ki beratını alıyor. E gecemizin adına e Berat gecesi denmiş. E demek ki bu kimin için? Yani bizim için. Bizim için bu gecemiz. Bu bizim gecemiz çünkü bu. Bir kere alemlerin Rabbi olan Allahu Teala bu gecenin adını Peygamberimize söylettirmiş. Şaban ayının on beşinci gecesi diye. Bak sabit bir gece. Eğer Rabbim dileseydi Şaban ayı içerisinde bir gece derdi. Hayır, tam bu gece. Şimdi kıymetli kardeşler, bu gecemizin bir önemini lütfen aklımızdan geçirmeyelim. Pardon, aklımıza geçirelim. Yani aklımızdan çıkarmayalım anlamında. Geçen sene Berat gecesinde bu geceye kadar ki bir senemizin olacak olan her şey yazılıydı. Ve biz onları yaşadık. Kimin tayin nereye çıkacak, kim nerede görev yapacak, efendim kim neyi alacak, neyi satacak, ne yiyecek, ne içecek. En küçük bakın, boğazından geçen bir taneye varınca kadar her şey cebine girecek, cebinden çıkacaklara varıncaya kadar, akacak bir damla kana varıncaya kadar seni ilgilendiren her şey, seni üzen, seni sevindiren sevgiler, muhabbetler, aşklar, ne yaşadıysan hepsi bugüne kadar bir sene yazılıydı ve şu anda o son sayfası. Yani yazılmış olan defterin son sayfasını şu anda biz son satırlarını okuyoruz. Niye? Çünkü Allah nasip ederse bu gece yarın sabaha kadar, güneş doğuncaya kadar gelecek bir senenin kaderimizde zaten yazılı olan şeyin yeryüzüne indirilişidir. Hani şuna benzer şimdi. Birisi bir malı satar da Ramazan kardeşim, sen şimdi ne yapıyorsun? Birisine sunum yapacaksın, tadımlık veriyorsun bir şeyi. Kaz pilavı değil mi? Kardeşim iyi bir kaz pilavı yapar. Ha. Evet. E ne yapıyor? Önce tattırıyor. Diyor ki karşı taraf, peki biz yüz kişilik istesek, istersen bin kişilik de. Önemli değil. Önemli değil. Hiç değil. İşte bu tadımlığın adıdır. Gerisi arkada. Yani gerisi dediğimiz ana kaderimiz zaten belli. Ölüm bize gelinceye kadar olacak olan her şey belli. Bu belli olanın bir senesinin yeryüzüne indirilişidir. Yani sunum yapılıyor. Hiç şaşmaz. Bunun için kıymetli kardeşlerim, tesadüf diye bir şey yok. Tevafuk var. Allah öyle diledi. Birisine gönlünden gelen bir sevginin oluşması bile hepsi bunların içerisindedir. Daha büyük bir şey söyleyeyim mi şimdi?
Dilinden çıkacak sözler de belli. Yapacağımız günahlar belli. Ama günahlar daha yazılmadı. İşte fark bu. Bir mümin bilir ki Rabbi onun için her şeyini bilir. Günah işleyeceğimi de bilir. Benim zaaflarımı, hatalarımı, kusurlarımı bilir. Ne yapacağımı bilir. Ama ben yapmadan günah yazılmaz. Melekler yazmaz. İşte Allahu Teala'nın Allahu Alem sözü, Allah her şeyi bilir sözü budur. Biz Allah'ın her şeyi bilmesinden bize bildirileni biz bilmeye çalışıyoruz. Bu vakitte şu kardeşlerimizin her birinin namazı, yani Berat gecesinin bu vakti namazı burada kılacağı belliydi zaten. Yok canım bana arkadaş dedi ben öyle geldim. Yok kardeşim öyle değil. Senin geleceğin belliydi zaten. Çünkü Allah her şeyi böyle o kadar harika bir düzene koymuştur ki, bakın Allahu Teala'nın Allah ismi, Rahman ismi, Rahim ismi gibi bir de El-Musavvir ismi vardır. Her şeyi böyle tasvire yerleştirir. Ama o bir efendim yapboz oyunu gibidir. Biz anlayamayız. Parçalar tam yerli yerine oturur. Hiçbir şey diğerinin yerini tutmaz. O öyle olacaktır. Peki burada biz gecemizde yapmamız gereken şey, elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Şimdi ezan okunuyor ya, ben hemen kısa bir tevbe edeceğim tekrar. Çünkü yeni bir sayfa. Bugün silgiler çalışıyor değerli kardeşler. Silgi, ilahi silgi, Rabbimin silgisi çalışıyor. Yani geçmişteki hataların tümü silinir. Sakın bir mümin şunu düşünmesin. Ya acaba benim şu zamanda yaptığım bir günah vardı. Acaba o da silinir mi derse işte ilk günahı olur. Hatırlamayın. Sanki hiç yapmamış gibi. Her şey tertemiz Allah'ın izniyle. Buna lütfen inanın. Çünkü inanırsanız Allah inandığınızı size yaşatır. Geçmişte aklınıza gelebilecek olan, bakın tekrar söylüyorum, çeşitli günahlar olmuş olabilir. Diyeceksiniz ki onlar bir rüyadı. Rüya. Rüyada neler yaşıyoruz değil mi? Bir uyandık ki ne diyoruz? Ha rüyamış diyoruz. Aynı böyle. Geçmiş hayatınızın tümüne bir rüya gibi bakın. Bugün yeni bir gün, yeni bir güne inşallah yarından itibaren Allah nasip ederse kalmış olan artık Ramazan ayımıza on beş gün içerisinde yeni o ajanda defterimize yeni şeyler yazmaya başlıyoruz. Planlarımız, kararlarımız elhamdülillah. Evet, Rabbimize niyazımız olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim.
El Kerim, El-Rahim, Ellezî la ilahe illahu, El Hayyel Kayyum ve etûbu ileyh. Nes'eluhu tevbete vel hidayete vel mağfirete lena. İnnehu huve tevvâbur rahim. İnnehu huve tevvâbur rahim. İnnehu huve tevvâbur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayata ve la nuşura. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmil münafikin. Ente mevlana fensurna alel kavmil zalimin. Tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, gönlümüzden, kulağımızdan ve vücudumuzdaki diğer azalarımızdan bilerek ya da bilmeyerek kelime-i küfür, şirk, isyan, gıybet, hata, dedikodu ve daha ne gibi bilip ve bilemediğimiz kabahatlerimiz, günahlarımız meydana gelmiş ise Ya Rabbi biz bu berat gecemizde onların cümlesine tevbe ettik, rücu ettik, pişman olduk Ya Rabbi. Bir daha işlememek üzere azm ve cezmi kasteyledik Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere getirmiş olduğu bütün hakikatlere, bütün haberlere bizler iman ettik. Dilimiz ile ikrar ettik, kalbimizle tasdik ettik. Haktır ve gerçektir, şek ve şüphemiz yoktur inandığımıza binaen. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Âmentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teâlâ vel ba'su alel mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vaadike mestata'atu. E'udhu bike min şerri ma sana'atu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunub illa ente bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.